Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın televizyon modunun kurulumunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başta şu modu indireceğiz. Ben bunun linkini açıklamada vereceğim. Nasıl indirildiğini, kurulduğunu. Install'a basacağız. Install'a bastıktan sonra şurada 3, 4 ya da 3 saniye bekleyeceğiz. 5 saniye bekleyeceğiz. Skip diyeceğiz. İniyor. Buradan kaydedeceğiz. Ben de daha önce olduğu için indirmiyorum. İndikten sonra şöyle bir şey gelecek. Buraya basacağız arkadaşlar. Açılsın. Bu ekran geldikten sonra bu serverler için siz buna basacaksınız arkadaşlar. Install link. OK diyeceksiniz. Burada dolmasını bekliyoruz. OK diyoruz. Win R tuşuna basıyoruz. Burası çalıştır yerine bastıktan sonra tamam diyoruz. Yani iki tane ekran <laughs> olunca. Nokta Minecraft mod arkadaşlar, sizde şöyleyse mod klasörü yoksa yeni klasör ismini mod yapıyoruz. Böyle. Siz nasıl isterseniz. Yaptıktan sonra ben bunları size vereceğim arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra kapatıyoruz. Minecraft açıyoruz. Bilgisayarım yavaş olduğu için biraz geç açabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benimki orijinal Minecraft olduğu için. Arkadaşlar sizde şurada bir yerde olacak. Oradan şey deyip şuradan Minecraft Launcher'ı kullananlar şuradan şöyle bir şey gelecek.
Ben oluşturmayacağım var çünkü. Buraya böyle diyoruz arkadaşlar. Bak. Böyle. Burada oyna diyoruz. Bu ben bir şey değil. Açılsın geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekli oyuncu. <laughs> Ben burada dünyalar oluşturdum, ona bakmayın. Yaratıcılık. Düz. Dünyanın ismini ne yazarsın? Yeni dünya oluştur diyor. Açılsın arkadaşlar. Tamam, şey geliyor. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Buradan web display var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu ve bir de bunu alıyoruz. Arkadaşlar ben size vereceğim modda bu şey oturma şeyi de olacak. Şöyle. Böyle oturup gözden izleyebilirsiniz. Yine şunları ben kapatayım ya. Şöyle. Kaça kaçlık yapacaksanız arkadaşlar. Ben yine de göstereyim de. Çok yapmayacağım ya. Eğer arkadaşlar yine yapamazsanız ben altta Discord linkimi bırakacağım. Oraya gelip yapamayan olursa bana söyleyebilir. Seve seve yardımcı olurum. Arkadaşlar birçoğunuz bunu da açamamış. Yorumlara görmüşsünüz. Herkese olabildiğince cevap vermeye çalışacağım. Yapamayanlar için de bunu gösteriyorum. Arkadaşlar buraya geldikten sonra shift basmanıza gerek yok. Sağ tıklayıp açılmasını bekleyeceğiz. Shift'e bas, hiçbir şeye basmayacaksınız. Bu ekran açıldıktan sonra şunları koyalım. Şunları şöyle koyuyoruz. Pardon. Şunu siliyoruz. Şunlar hoparlörler diye geçiyor. Yaptıktan sonra şuna sağ tıklayıp şuna da sağ tıklayacağız arkadaşlar. Şöyle gelişim yaptığımız diyecek. Buraya geldikten sonra shift sağ tıklayacaksınız. Böyle bir yere gelecek. Buradan böyle yazacaksınız. Oka basacaksınız. Böyle oluyor. Bir saniye.
Eğer olmazsa arkadaşlar şunu yazın. Bunu yazdıktan sonra oka basacaksınız. Neden açılmadı bu? Kim yaptım diye. Aa, açılmadı. Neyse, öyle yaptıktan sonra artık bu ise internetle kendi internetten kullanıyor. İnternetim yavaş yavaş. Açılmadı. Açıp geliyorum arkadaşlar. Ha, gidemedim, geldi çünkü. Buraya girdikten sonra şöyle yapacaksınız. Bunu böyle yapacaksınız arkadaşlar. Buradan çıkmak için de ESC'ye basıp YouTube'a tıklayacaksınız. O zaten video şuradan şuraya. Bunları artık silebiliriz. Bundan işimiz kalmadı. Bilgisayar yavaş, internet yavaş arkadaşlar. Ne ya? Buraya geldikten sonra şuraya basacaksınız. Şöyle. Heh, geldi. ESC'ye yine aynı işlemler. Şuradan arama kısmı. Buradan bunu şuradan tıklıyoruz. Evet. Yine bir reklam. Arkadaşlar şöyle şimdi durduralım. Kanalıma şuradan abone olabilirsiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlar için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aboneniz için de. Böyle yaptıktan sonra açılır. Yine aynı gösterdiğim şekil. Biraz bekleyin. Şöyle size şey de vereceğim arkadaşlar. Şununla birlikte vereceğim. Ya da şunu da şunu alalım. Şöyle oturup arkadaşlar. Buradan istediğiniz filmi izleyebilirsiniz. Böyle. Eğer yapamayanlar için arkadaşlar altta Discord linkini bırakacağım açıklama kısmında. Bu modu da paylaşacağım yine. Oradan indirirsiniz. Yapamayanlar için DC'ye gelip gönül rahatlığıyla yardımcı olabilirim. Yardımcı olabilirim olabildiğim kadar. Yine arkadaşlar yorumlara olabildiğince cevap vermeye çalışacağım. İyi günler, görüşmek üzere.